Evet dostlar, herkese selamlar. Gri Mühendis kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle ln ve logaritma ifadelerini öğreneceğiz. E, hesap makinesinde ln ve logaritma yapmak için bu tuşları kullanabilirsiniz. Ln tuşuna bastığınızda doğrudan bir sayı girmenizi istiyor ve daha sonrasında parantezi kapatıp kapatmamanız önemli değil. Sonucu veriyor. Ln birin sıfır olduğunu görebilirsiniz. Logaritma için sadece on tabanında yazmanızı e, istemiyor. Birçok e, fonksiyon olduğu gibi burada da taban değerini istediğiniz gibi belirleyip sonucu bulabilirsiniz. İstediğiniz e, değeri girebilirsiniz. Logaritmanın on tabanında olan halinin e, tersi olarak da shift tuşu, yani on üzeri bir sayı yazma tuşu. Bunun aynısı e, aşağı tarafta da şu tuşta mevcut. Bu da bu şekilde yazılabilir. E, ayrıca nereden devam edebiliriz? Ln'in shift'ini de göstererek e üzeri, yani ln'in tersi zaten bildiğiniz üzere integral aldığımızda veya türev aldığımızda birbirinin tersini veren ifadeler e üzeri sıfır yazılabilir örnek olarak. SYNTAX ERROR ve MATH ERROR ifadelerinden bahsedip videoyu bitirebiliriz. SYNTAX ERROR <clears throat> e, matematiksel olarak ya daha doğrusu kod olarak yazılan ifadenin yanlış olduğunu, yani mesela bu şekilde bir e, ifade yazılıp bitirilemez. Bunun sonucu verilmez e, denir. Fakat e, hesap makinesine sığmadığını söylemek için, yani e, hesap makinesinden kaynaklı hata olduğunu söylemek için MATH ERROR der. Böyle bir şey olduğunda matematiksel olarak ifade mümkün, yazılabilir. Fakat bu hesap makinesi yapmıyor demektir. Diğer SYNTAX ERROR hatası ise e, yazımda hata var, böyle bir şey matematikte yazılamaz gibi bir hata verir. E, uzun işlemlerde karıştır, e, karşılaşılan ve karıştırılan bir sorundur. Bu, e, buna da dikkat çekip videoyu bitirmek istedim. Teşekkürler, iyi seyirler.